Arkadaşlar, arkadaşlar ben oyun oynuyordum. Bunu buldum. Çok değerli. Gördünüz mü arkadaşlar? Mücevher. Neydi lan adı? Bunu buldum arkadaşlar lan. Görüyor musunuz oğlum? Görüyor musunuz? Zümrüt. Zümtoş. Oğlum çok şaşırdım lan. Sizin yanınızda da paylaşayım dedim. Lan nerede lan? Lan şansıma tüküreyim, ağzıma sıçayım. Lan ya nerede lan zümrüt? Bu ne lan? Böyle şey mi oldu? Kandırıldık mı? Burada da bayağı madenler var lan. Almayacağım. Şansım gitti lan. Öbür yere mi gitsem? Bu kim lan? Sen yürü git, seni suya atacağım. Yürü git. Nereye kaçıyorsun lan? Benimle savaş. Bak be. Bir yiyelim. Yine savaşsın. Buradan da bir şey çıkar. Hop hop. Ha, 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 ha. Böyle mi? Bir daha böyle mi yiyeceksin lan? Bir daha böyle mi yiyeceksin lan? Ver lan. Bu. Ana. Lan biraz daha ineği öldüreyim. İşime girme lan. Oh. Lan. Şimdi seni öldürürüm ben lan. Şimdi seni öldürürüm lan. Adam ol lan. Oo. Bir bakalım karakterimize bakalım. Bir şey. Deri. Oğlum deriyle ne yapabiliyor? Lan paket yapabiliyormuş. Almamız gerekiyor.
Hayır. Bekle. Saat dokuzları video çekiyorum arkadaşlar. Saat sabah dokuz civarı. Hemen hemen. Lan. Şimdi yürü git lan. Şimdi yürü git. Ana. Öldü lan. Dur atlayacağım lan. Burası neresi lan? Oğlum şey. Ben buradan su içeyim. Hasbinallah. Lan bu değil. Dur neredeyiz? Ana. Lan. Başka bir köy bulduk. Hızlı hızlı hızlı. Lan bu köyü de bulduk sonunda. Ana. Sonunda bir köy daha bulduk. Hayır. Lan. Hayır ya. Has. Ya. Zıplasaydım ya. Yine aynı. Lan. Ya uf lan. Şansım da değil mi?
Lan yanlış yere koydum. Tamam. Lan akşam oluyor. Neredeydi lan köy? Lan. Hos! Allah beyniniz. Aminciğim Rafa Silva. Lan burada kaldım. Lan nasıl çıktım ki lan ben? Hiç. Hı. Yeter lan yeter. Yeter lan. Hemen lan niye ne mi? Lan uf. Ne güzel köy gidiyor. Lan! Ananın amı yani yuh. Lan abi. Yani Allah. Orada. Lan biz buraya gitmiş miydik? Lan burası... Lan biz buraya gitmiştik. Yok. Yok abi. En azından biraz uyuyalım. Nerede lan şu? Burada uyuyalım. Ha, sabah oldu lan. Hemen sabah. Biz buraya iki saat bu kadar için mi gittik?
O ne lan? Ya oraya da gittik lan. Vallahi nefret ediyorum. Biz at değiliz, insanız. Hmm. Lan yarım canım gitti. Biz at değiliz, biz insan. Biz at değiliz. Haydi bismillah. Bismillah. Ab bu. Hop. Lan lan lan. Lan bu ne oğlum? Ya hani böyle şaka hemen ağzına sıçayım. Tuzak mı lan bu? Ama hep şanssızlık bana geliyor. Lan. Lan oğlum iki saattir çıkamıyorum. İnşallah bir şey. Adada kaldım tek başıma.
Kaç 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 kaç. Lan burada mı kaldım yine lan? Bismillah. Uf. Yine mi lan? Haydi köyümüze gitmeyeceğiz. Biz çok uzaklara gittik lan. Bir köy bulabileceğimiz. Aynı köylerin oraya gidiyoruz. Oğlum zümrüt bulmuştum ne güzel. Şey gelmedi. Şaka mı lan? Oyunun ağzına edeyim ben ya. Uf. Nerede lan şu? Domuz domuz domuz. Domuz domuz domuz. Haydi. Lan. Yok. Lan bulamayacağız. Bu ne, bu ne lan? Tarif kitabı. Uf. Hadi ya. Lan lan. Şu domuz be. Bırak lan. Zaten bir şey. Biz daha da başka yer. Büyük ihtimal. Lan. O zümrüt o gerçek olsaydı. Bu oyunun bak var lan oyunda. Zümrütümü geri verin lan. Zümrütümü geri ver. Ne lan? Olmuyor. <coughs> Ah. Nerede lan?
Bismillah. Şu ineği öldüreceğim. Nereye gidiyorsun lan? Nereye lan? Burada bir şey. Hop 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 hop. Uzun zaman oldu lan Minecraft oynamaya. iki bin yirmi üç yılında oynamıştım. O videoyu da anlamsız yere silmiştim. Şaka lan şaka. Oynuyordum ama video paylaşmıştım. Allah. Lan. Lan yeter lan. Lan biz buraya gel gezmemiz lazım. Oğlum buradan da düşeceğim ya. Eskiden bayağı oynuyordum lan. Lan öne gidecektik. Köy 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 istiyorum. Lan bir köy yok mu lan? Lan burada da köy yoksa yani. Benim hayat. Bu ağaçlar ne kadar daha zor geçiyor. Adadayız gibi. Lan. Lan oğlum. İzleyenler için şöyle diyeceğim. Bir uzun video çok like gelsin lan. Biraz çok like gelsin. Yoruldum lan. O ne lan? Kaktüse benzer bir şey var.
Sen yanlış ya. Şimdi akşam olacak. Köy arıyoruz. Biz başka bir şey aramıyoruz oğlum köyden başka. Köy nerede? Köy nerede? Köy nerede? Köy nerede? Köy nerede? Köy nerede? Ama arkadaşlar lan köy bulmadık. Köy bulmadık. Lan bir köy bulamadık lan. Bir köy lan. Hep aynı köyleri bulduk. Yoksa kaldığımız yerden başlıyoruz. Akşam oldu. Minecraft'ta. Oh. Lan sinirleneceğim he. Nerede olmuş? Arkadaşlar uzun video hali birazdan gelecek. Saat on ikide gelecek. Oy, oy verin oğlum. Brawl Stars ve şey Minecraft şey berabere kaldı. Bir bakacağım yine. Videoyu kapatacağım şimdi. Yoruldum lan. Bu ne ama? İki saat şey aradık, köy aradık, her yeri gezdik oğlum. Şu köy lan, köy istiyorduk. Sabah sabah olduğunda şey lan karanlık burada hiçbir şey. Lan yeter oğlum, şu ağaçlar da sinir etti beni.
Lan nerede lan? Lan düzgün bir şey yok mu lan? Elmas bulsak. Elmas bulalım lan. Zümrüt. Kömür çıktı. İçeri, içeri köy köy. Lan köy. Biz buradayız. Lan sinirleneceğim ya. Minecraft'ın sorunu var. Neyse. Oh. Ah yoruldum lan. Lan yerine koy. En üstlere çıktık lan. En üst yerlere çıkmış sayılırız. Vallahi yeter oğlum. Onu çektim ha. Lan en tepelere çıkmaya çalışıyorum. Lan. Bu ne lan? Kana benzer bir şey. Oh. Lan neredeyse en üstlere çıktık lan. Aya benziyor bu. Yoruldum ya.
Daha başka yerde köy yok. Yüzde yüz. Ben atlayacağım. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Hiçbir şey bulamadım. Bir, bir, bir şey yok oğlum ya. Zümrüt buldum. Vallahi zümrüt buldum. Olmadı. Zümrütler gerçek değil arkadaşlar. Bir daha para. Görüşürüz arkadaşlar.